Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa maçı yapıyoruz. Maçta bir sürü adam var. Kupayı kazanmaya çalışacağız. Şimdi hemen maçımıza girelim. Şöyle maçımıza girdik. Kim geliyor? Arkadaşlar, ben de bunu yeni oynuyorum. Çok çok yeni bir şey. Yani çok değişik. Ben de bunu çok oynadım. Oynamadım yani. Bir el oynayacağım. Çok değişik golleri atmaya çalışacağım yani ben. Çok iyi adam gelecek. Şimdi hemen bunu geçelim. Gördük zaten. Şimdi bakalım kim geliyor. Güzel. Şimdi bunu yenmeye çalışacağım. 3 yıldızı var. Benim de bir sürü yıldızım var. Zaten ben yıldıza göre seçmem lazım ki yıldız dolu olması lazım. Şimdi maçımıza girelim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar şu an maçımız başlıyor.
On va vivre ensemble ce premier match de poule de la Champions League.
Bunu geçemiyorum. Yani özür dilerim, geçemiyordum. Ben biliyorum yani.
Et coup d'envoi de ce match. Alors Jared, dites-moi, qui sera l'homme clé du match selon vous?
Şöyle. Çok zor ben.
Il y a de grandes chances que ce soit Andrés Iniesta. C'est marrant, il n'a jamais l'air aussi à l'aise que dans les petits espaces.
Şimdi şuradan dönelim arkadaşlar. Pasımızı verelim.
Il est vraiment extraordinaire, ce joueur.
Şimdi ben kaçıyorum.
Oui, s'il est en forme aujourd'hui, en plus, il peut faire des étincelles.
Oo, aldık. Tamam.
Sergio Busquets à droite.
Pasımı attım arkadaşıma. Oradan bu arkadaşıma.
Jolie passe lobée.
Oo,
Ouf, un peu d'air.
arkadaşlar çok zor ya. Vallahi çok zor. Ben bunu bilmiyordum bu kadar zor olacağını.
Sergio Busquets qui est récompensé de son pressing.
Şöyle ayarlarda bir sıkıntı var o zaman. Bunun ayarlamaları var. Üstlerine üstlerine gittikten sonra öyle oluyor.
Ouverture lumineuse.
Arkadaşlar beni yani
Ça joue à gauche. Oui, c'est bien défendu, c'était dangereux.
tamam ben bunu bir değiştireyim.
Ah là, bravo aux défenseurs. Il fallait l'oser ce tacle. Et surtout, il fallait le réussir.
Önde başladım ya arkadaşlar.
Ah, c'est dommage, c'était un contre bien mené, mais ça n'a pas suffi.
Bakın öndeyim, şu ayağım önde, o yüzden atamadım. Şimdi başlayalım. Hakem başla diyor. Bakalım kim atacak. Tamam. Oo baby. Tamam tamam koştum. Şöyle bir çevirdim.
Il y a du mouvement. Bonne intervention, c'est récupéré.
Arkadaşlar gole gidiyordum. Arkadaşlar yani bu
Il est passé.
şöyle bir şey. Ben bu oyunun linkini bırakırım.
Joël Veltman qui perd l'équilibre.
Siz de yükleyebilirsiniz yani. Linkini aşağıda bırakabilirim.
Traoré.
PES yani 2020 2018'de bu.
Schöne. L'Ajax qui cherche l'étincelle.
PES 2018.
Il récupère le ballon, c'était un bon pressing.
Oy. Oy. Aa, ne oldu ya? Bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar şu an çok kötü şeyler. Dün bir video çekmiştik ya arkadaşlar.
Messi. Et il repique au centre.
Onda
Et le drapeau s'est levé.
çok iyi şeyler oldu yani.
Il est peut-être signalé hors-jeu sur ce coup-là, mais le
Luis Suarez.
Sağ olun beğendiğiniz için yani.
bougre ne se laissera pas abattre pour autant. Il va continuer encore et encore.
Şöyle. Tamam, böyle oldu.
Sergio. Oui, il y avait bien faute.
Ne oldu? Ah be, ne olacak şimdi? Heh, tam bu kolay bir şey arkadaşlar. Hemen şuradan koşup gelelim. Oo, vurdu. Offside belli zaten. Şöyle olarak offside. Ben şimdi böyle atacağım. Aa, bu niye çıktı? Hı. Tamam.
Sergio Busquets.
Şimdi arkadaşlar koşuyorum. Ama adamlar ayağımdan topu alıyor. Şimdi koştum. Koşuyorum arkadaşlar.
Il avance bien. Il file vers le but. Allez, non, ça peut être dangereux. But.
Arkadaşlar gol attım.
Idéalement, il fallait ouvrir le score avant la mi-temps.
Gol attım
C'est fait.
Et le timing est absolument parfait, ce qui n'est pas étonnant venant de lui.
arkadaşlar. 1-0 öndeyim. Çok iyi. Zaten bu oyun olduğu için elleri içlerine geçebiliyor yani.
Il aurait peut-être dû tirer de plus loin, mais il a décidé tant qu'à faire. Autant se rapprocher, c'est vrai, c'est plus facile de marquer de...
Bunlar da zaten iyi bir takım ama nasıl oynayacaklarını bilmiyorlar. Yani özür ne oldu?
Voilà qui met un terme à cette première période. Les deux équipes regagnent donc les vestiaires avec ce petit but d'écart.
İkinci yarı. İkinci yarı şu an şey oluyor.
Rien n'est donc joué dans cette rencontre.
İkinci yarı.
Ils ont fait preuve de solidarité, de qualité technique et de générosité.
Tamam.
Ils méritent leur avantage.
1-0 öndeyim.
1-0, on espère quand même voir un peu plus d'efficacité offensive en seconde période.
Çünkü arkadaşlar niye? Ben yani gol attım. 2 dakikada nasıl attığımı hiç bilmiyorum.
Et c'est reparti.
Vallahi dümdüz devam ettim, koştum.
Oui, et je me demande comment ils vont aborder cette deuxième période. En cherchant à faire le break ou en tentant de défendre leur avance.
Acaba gol mü gelecek tekrardan?
Oh, la frappe!
Atamadım. Vurdum.
Dans la surface. Messi! Et il rate le cadre.
Messi ya.
Ah, il faut le garder à l'œil celui-là.
Messi.
Vous avez vu comme il a transpercé la défense et sa frappe manquait de conviction.
Arkadaşlar bir de Messi zaten çok iyi bir adam. Vurdum.
Il se rue à l'attaque en ce début de deuxième période.
Kaleci kurtardı. Bir tane daha vur çalıştım.
Ils savent que c'est un moment important.
Öne attı adam. Bilmiyorum yani. Şöyle <laughs> ben buradayım. Tamam. Şat, tamam, kafa attım. Tamam.
Oh, Luis Suarez.
Arkadaşlar şu an
Umtiti.
benim taraf burası zaten arkadaşlar. Şöyle bir vurdum. Ah be. Şu an şunun ayağından bir topu aldım.
Le contre, l'arme fatale. Oh, Luis Suarez.
Tamam.
C'est bien ce qu'il fait là.
Bir vurdum.
Faut tirer là. Et il trompe le gardien.
Gol! Arkadaşlar gol attım.
L'œuvre a été faite, 2 buts d'écart désormais.
Şu an ikinci yarıda tekrardan gol attım arkadaşlar.
Non mais quel sang-froid! Il est allé au bout de son action pour marquer un but fabuleux.
Kalemiz zaten iyi oynuyor. Ben kazanacağım belli bu turda zaten. Şimdi ama zaten kaleci belli kötü oynuyor. Şöyle olarak kaleci kötü oynuyor.
L'Ajax qui procède à un changement.
Yani çok en kötü oynuyor da arkadaşlar.
Ziyech qui rentre à sa qualité avant de vitesse.
O yüzden ben vuramadım bir pası.
Le tableau d'affichage indique désormais 2-0.
Şu an şöyle koş.
Alors là, c'est un but qui fait du bien. À 2-0, ils peuvent voir venir.
Adam şu an ne biçim koşuyor. Vurdum.
Iniesta.
Attım bir pası.
À lui de bien jouer le coup maintenant. C'est bien conserver sa lucidité. Iniesta.
Ah be.
Parade superbe. Oh, c'est un arrêt important ça.
Aslında kurtarabilirdim ama yani kaleci tam boşluk bırakmıştı.
C'est un super arrêt. Fine save.
Top önünde kalmıştı. O yüzden az kalsın gol atacaktım yani.
L'Ajax qui peut construire.
3 olacaktı.
Et le ballon qui est remis dans l'axe.
Kupada zaten kaybedersem şey oluyor. Ne onun da?
Oh, c'est bien fait ça. Oui, ça va partir vite. L'accélération. Oh, énorme occasion.
Kaybedersem gol.
Et voilà, but.
Arkadaşlar gol attım zaten.
Trois buts d'avance, l'affaire semble être pliée maintenant.
Kaybedersem beni şeye atıyor. Ben de gol attım ya.
Il a bien analysé la situation avant de très vite faire la différence.
3-0 oldu. Zaten benim kaleci çok iyiydi zaten.
La défense n'a jamais pu le rattraper.
İyi kupada seçtim. Hep ben normal maçlarda böyle yapıyordum. Hiç kupa maçına yapmadım. Bir gün tekrardan maçım yani tekrardan gelecek.
C'est reparti, le score est maintenant de 3-0.
Bu sefer de daha uzunları gelecek. Bilmiyorum yani.
Été qui a un peu d'espace.
Yapabildiğim kadar yapıyorum.
Oo arkadaşlar tut. O. Zaten bunlar bilmiyor hangi kale olduğunu. Ben biliyorum ama.
Il sort le centre.
Zaten altta bir şey var.
Ouais, c'est mort. Il peut en profiter.
Ondan görüyorum arkadaşlar.
Ils ont bien exploité l'espace dans l'axe, ça leur a ouvert le chemin du but.
Golümü atamadım. Ama zaten golümü atmasam kazanacağım. Beklersem şey olacak arkadaşlar. Yani benim şey maçını atardı. Ben kazandım gene de. Kaybedersem de o şeye atacak yani.
L'Ajax qui essaye de construire.
Bilmiyorum.
L'Ajax peut construire.
Ben bu maçı yeni çekiyorum yani videoya. O yüzden
Ça joue à gauche. Le bon dribble.
şöyle o koşuyor adam. Hayır.
Il peut choisir de centrer.
Atamaz. Atacak.
Voici un bon centre. Oh, l'interception.
Kafa attım arkadaşıma, tamam. Şimdi koşuyorum artık.
L'arbitre siffle.
Kazandım arkadaş.
Le match est terminé. C'est une entame parfaite dans cette phase
Like'larınızı bekliyorum.
Like'larınızı bekliyorum bu videoya.
de groupe. Le premier match lancé donne souvent le ton pour la suite.
Kanalıma abone olun.
Alors, votre analyse sur cette rencontre?
Beğenmeyi unutmayın.
Vous savez, c'est parfois compliqué d'être prêt physiquement et mentalement dès le début de la phase de groupe.
Daha bitmedi yani. Şöyle olarak dedim.
Mais ils ne sont pas tombés dans le piège.
Gene de diyeyim dedim yani.